Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu ayki çekilişi yapacağım. Tek yapmanız gereken yorum kısmına ID numaranızı yazmak. Yorum kısmına ID numaranızı yazmayı unutmayın. 10 kişiye artık 1000 elmas oldu herhalde. Tam emin değilim ama sanki bir yerde okudum. Paylaşmışlardı sanki. 1000 elmas oldu. Yine gönderi yapıldıktan sonra bana yazarsınız yorum olarak. Dediğim gibi yorum kısmına ID numaranızı yazmayı unutmayın. Salı gününe kadar vakit tanıyacağım. Salı günü muhtemelen çekiliş sonuçlarını açıklarım. Şimdi bu yumurtaları kullanacağım. 30 tane buradan bu kutuyu alacağım. Onun dışında Adil Arena'yı göstereyim sizlere. Adil Arena'da 6. sıraya kadar yükselmiştik. Düşmüşüz. 18. sıradayız. Buradan 2, muhtemelen ilk 20'den düşersek 1-1 olacak. Ki düşeriz diye tahmin ediyorum. Adil Arena'da da fena değil takımımız ama Erato'yla Sun Wukong bulamadım. Erato'yla Sun Wukong bulamadım. Lydia da bulamadım. Beatrix de bulamadım. Bu kadrolarla anca 18. oldum. Yani daha olmadım da. En kötü 20 ile 50 arasına kadar düşeriz diye düşünüyorum. Onun dışında fazla düşmeyiz. Takımlarım fena değil. Adil Arena'mız bu şekilde. Şimdi şu yumurtaları bir açalım. Onlu onlu. Bakalım ne gelecek şansımıza. Bir tane elmas yumurta yakalar mıyız? O iki tane altın geldi. Güzel. Buradan bir tane elmas yumurta yakalarsam çok güzel olacak. Bilerek toplu açtım. Bir tane daha altın geldi. Bunu daha önce zaten videosunu çekmiştim. Ödüller burada. Ödül detayları burada. Altın yumurtadan bir tane böyle elmas yakalarsak şuradan, yani herhangi bir kutu alabilirsem güzel olur. Özellikle, gerçi fark etmiyor. Biraz da şans lazım. Son onluyu da gönderiyorum. Altın yumurta vermedi ya. Kötü oldu. Bir tane daha ver altın. Altın yumurta güzel. <laughs> O bir taneden altın yumurta geldi. Bedava 10 veriyor zaten oyun. Buradan da her gün aldım. Üçer üçer aldım. Biriktirdim. Şu kutuyu alalım. Dediğim gibi burada 130'a tamamlamak için direkt gelip buradan yüzlü hak satın almanız gerekiyor. Altın yumurtaları teker teker açacağım. Lütfen bir tane elmas yumurta ver. Bunlar ne geldi? Onlu pul. Güzel, fena değil. Başka ne gelebiliyormuş? Şu gelmesin de %12 olan. Gelebilecek en güzeli geldi bana göre. Haydi oğlum. Yine elmas vermedi. Onlu pul.
Bir tane kitap. Lütfen şu elmas gelmedi. Onlu pul. Güzel, 30 tane pul almış olduk. Şu kutuyu da açayım. Buradan Melot'u alayım direkt. Eksi 3 yapayım. Neredeydi Melot'umuz? Bayağıdır Melot eksi 2. Onu da eksi 3 yapmış olalım. Biraz zehir hasarı arttırıyor herhalde eksi 3'te. Evet. Bu şekilde. Bir de şu Şan için savaş maçlarımızı yapmamışım herhalde. Onları yapayım. Bugün şöyle göstereyim. 6. gündeyiz. Takımımız şu an 4. Dün 2. bitirmişiz. 4. gün 1. 3. gün 5. 2. gün yine 1. Bugün de 4. sıradayız. Maçlarımızı yapalım. Bu benim en güçlü olduğum takım. Birinci takım. Bakayım önce en kolaylarını bir yenelim. Kalsın şimdilik. Akos. Onların da hep en güçlü takımı. Bunu rahat yeneriz. Bir de şunu rahat yeneriz. Kimden başlayayım? Şu Darkness'ten başlayalım. Gönderdim. Sonra Akos'a gelelim. Bu sıkıntı, bunu en sona bırakacağım. Şunu pasta magiç de yeneriz. Bunu da yeneriz diye düşünüyorum. Şu pasta magiçte bir oynayayım. Bir an yenemedik diye Iconox alt edilmiş. Onun haricinde Corrupt, bununla oynayacağım. Bunu da geçelim. Akos'a geldim. Bu sıkıntı biraz ya. Statiğe bakayım. Burada dede var. Bunu yenebiliriz diye düşünüyorum ya. Evet. Akos'u da yenebiliriz bu arada. Sadece bu var ama. Deneyelim şansımızı. Evet, Akos'a yenildik. Burada 4 galibiyet. Erato vardı onda. Benim o kadroda Erato yok. 4 galibiyet, bir yenilgi aldık. Bu odayı bitirelim böyle. İkinci oda benim en zayıf olduğum oda. Burada da bayağı güçlü adamlar varmış ya. Elcu'ya bakalım. Yenebiliriz de yenilebiliriz de. Bir bakayım diğer adamlara. Burada da şey var. Low Navigation. Bunu belki yenebiliriz. Kalsın. Bunu yenmemiz çok zor. Gandalf'ı en sona bırakacağım. Bunu da yenmemiz çok zor. Şu ikisini en sona bırakacağız. Bence burada Elcu ile başlamam gerekiyor.
Bunu elle oynayacağım ya. Bilerek elle oynadım onu bu arada. Bu tur almasın. Hiç uzatmayalım işi. Abi Lydia neredeyse öldü ya ilk maçtan. Elcu'yu saf dışı bıraktık. Bunu yener miyiz ya? Olabilir yani, bir bakayım, deneyeyim. Ama canlarımız çok az. Şuraya bak. Tur alamadan öldük ya. Şunu deneseydim. Bunda da Lydia direkt vuracaktı. Yine 2-3 kişi ölecekti canlar az olduğu için. Burada da bir galibiyet, bir yenilgi aldık. Herkesin ortalama aynı. Üçüncü savaş alanına gidelim. Rip. Bu sıkıntılı. Bu da aynı kadro. Hepiniz aynı kadro mu? Benim kadroyla aynı. Benim kadronun aynısı hakikaten. Üf, o da sıkıntılı ya. Bunu yenebiliriz diye düşünüyorum. Hiç elle oynamayacağım. Bu da az kalsın gidiciydi. Bunlar kim? Bunlarla savaşabiliyor muyuz? Yok, savaşamıyoruz bunlarla. Daha ben de tam çözemedim inanın bu etkinliği. Şu Rip'le Corrupt. Bunu yenebiliriz ya. Bu da benim kadromun aynısını yapmış ama gittikçe canlar azalıyor. Zor biraz. Şu Lens tur alacak, vuracak. Onu en sona bırakacağım. Rip mi Darkness'le oynayacağım ilk. Hatta bir ölüşünü göreyim. Öldü. Burada da 2 galibiyet mi aldık? 2 galibiyet, bir yenilgi. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi son olarak tekrar hatırlatayım. Yorum kısmına ID numaranızı yazmayı unutmayın. Çekiliş amaçlı çektim bu videoyu. Umarım keyif almışsınızdır. Benim izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğendiyseniz like, yorum atmayı ve hala değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.